Konyaspor, Süper Lig'de en az gol yiyen ekipler arasında yeniden zirveye yükseldi. Ligin ilk 9 haftalık periyodunda kalesinde sadece 3 gol gören Yeşil Beyazlar, Başakşehir'le birlikte liderlik koltuğunu paylaşıyor. Listenin ikinci sırasını 5 gol yiyen Galatasaray ve 9 gol yiyen Kayserispor takip ediyor. Sezona fırtına gibi bir başlangıç yapan Konyaspor, Süper Lig'in ilk 6 haftalık periyodunda kalesinde gol görmedi. Yeşil Beyazlar bu doğrultuda Trabzonspor'un 1986-1987'de elde ettiği ilk 6 haftada gol yememe rekorunu egale etmişti. Ligin 7. haftasında oynanan Galatasaray maçına Süper Lig rekorunu kırmak için çıkan Anadolu Kartalı rakibinin 2 golüne engel olamamıştı. Yeşil Beyazlar kalesinde gördüğü gollerle hem rekoru kaçırmış hem de en az gol yiyen ekipler arasında liderliğini kaybetmişti. Konyaspor ligin 9. haftasında oynanan Antalyaspor maçında da kalesinde gol görerek ilk 9 haftalık periyotta yediği gol sayısını 3'e çıkartmıştı. Konyaspor'la birlikte Süper Lig'in en az gol yiyen ekipleri arasında yer alan Başakşehir, kalesindeki ilk golünü 7. haftada oynanan Ankaragücü maçında görmüştü. İstanbul temsilcisi 9. haftada oynanan Sivasspor maçında da kalesinde 2 gol görerek toplamda yediği gol sayısını 3'e çıkarttı. Başakşehir, Konyaspor'la birlikte Süper Lig'de en az gol yiyen takımlar arasında zirvede yer alıyor. Süper Lig'de en az gol yiyen ekipler arasında kalelerinde gördükleri üçer golle liderlik koltuğunu paylaşan Konyaspor ve Başakşehir'i kalesinde 5 gol gören Galatasaray ve 9 gol gören Kayserispor takip ediyor.